Merhaba arkadaşlar. Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 12. sınıf Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dersi 1. dönem 2. yazılı sorularına birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Sizler için klasik ve açık uçlu sorular hazırladım. Yazılının PDF'ini açıklama kısmına bıraktım. Ücretsiz olarak indirip kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Evet, birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. Almanların İkinci Dünya Savaşı'ndaki politikasının amacı nedir? Evet, Almanların arkadaşlar politikası hayat sahasıdır. Lebensraum'dur arkadaşlar. Adolf Hitler'in arkadaşlar Alman ırkıyla, değil mi? Avrupa'ya hakim olma, dünyaya hakim olma politikasının amacı arkadaşlar budur. Hayat sahasıdır, yaşam sahasıdır arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın nedenleri nelerdir? Evet arkadaşlar, aslında İkinci Dünya Savaşı'nın en önemli nedeni Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarıdır arkadaşlar. Kaba bir tabirle anlatmak gerekirse. Evet, yazalım arkadaşlar. Almanya'nın Versay Antlaşması'nı reddetmesi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan Versay Antlaşması'nı Almanya imzalamıştı. Osmanlı Devleti'nin Sevri arkadaşlar, işte biz de Sevri imzalasak böyle olacaktık. Zor durumlarda kalacaktık arkadaşlar. Evet, Almanya Versay Antlaşması'nı reddediyor arkadaşlar. Birinci nedenimiz bu. İkinci neden Japonya'nın Avrupalı devletlerin Asya'ya hakim olmasını engellemek istemesi. Asya Asyalılarındır diyor, değil mi Japonlarda? Üçüncüsü de arkadaşlar kaybedilen toprakların geri alınmak istemesi arkadaşlar. Üçüncü soru. 1929'da New York borsası çökmüş ve borsanın çöküşüyle birlikte birçok banka batmış, yüzlerce şirket iflas etmiş ve fabrikaların yarısı kapanmıştır. Bu olaya verilen isim nedir arkadaşlar? Soru uzun ama cevap kısa. Zaten bildiğimiz bir kavramdır. Cevabımız Kara Perşembe arkadaşlar. Perşembe gününe denk geldiği için bu kriz Kara Perşembe diye adlandırılır. Bir detay yazalım arkadaşlar. Burada John Steinbeck'in Gazap Üzümleri diye bir kitap var arkadaşlar. Genel kültür olsun ya da başka bir yerde de karşınıza çıkabilir. Dönemindeki bir göçü anlatan arkadaşlar bir kitaptır. Gazap Üzümleri. Tamam mı arkadaşlar? Üzümleri.
Evet. Dördüncü soruya geçiyorum. İkinci Dünya Savaşı'na katılan devletleri hangi grupta olduğuna göre yazınız arkadaşlar. Müttefik devletler, Birleşik Krallık, İngiltere yani, Sovyetler Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Çin Cumhuriyeti ve Fransa. Mihver devletlerdir arkadaşlar. Almanya, Japonya, İtalya. Bunları arkadaşlar AJ çekenler diye kodlayabilirsiniz. AJ, Almanya, A, J, Japonya, İ değil mi? Yenilip AJ çekenler arkadaşlar. AJ çekenler. Mihver. Kafalarında mihver olmasına rağmen AJ çekenler Almanya, Japonya ve İtalya'dır. Beşinci soru. Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı sırasında izlediği politika neydi? Kısaca belirtiniz. Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nda tarafsız kalmadı. Yalnızca savaş dışı kaldı. O anda hangi taraf güçlüyse o ülkenin genel durumuna göre ayarladı kendisini arkadaşlar Türkiye. Ve savaşın sonunda biliyorsunuz Almanya ve Japonya'ya savaş ilan ediyor arkadaşlar. Altıncı soru. Bazı maddeler var arkadaşlar. Madde 3. Yaşamak, özgürlük ve kişi güvenliği herkesin hakkıdır. Madde 4. Hiç kimse kölelik ya da kulluk altında bulundurulamaz. Kölelik ve köle ticareti her türlü biçimiyle yasaktır. Madde 5. Hiç kimseye işkence yapılamaz. Kıyıcı ve insanlık dışı, onur kırıcı ceza ve davranışlar uygulanamaz. Madde 6. Herkes nerede olursa olsun yasal haklarının korunmasına sahiptir. Yukarıda bazı maddeleri verilen uluslararası belgenin adı nedir? Tabi bunlar arkadaşlar görüyorsunuz günümüzde o kadar insan hakları ihlal ediliyor Filistin'de ve arkadaşlar bunlar uygulanmıyor tabi. Sadece kağıtta olan bir belge arkadaşlar bugün Filistin için. Evet, cevaplayalım arkadaşlar. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nden arkadaşlar maddelerdir bunlar. Yedinci soru, Siyonizm nedir arkadaşlar? Cevaplayalım. Dünyadaki bütün Yahudileri Filistin'de toplama, sonra da Süleyman Mabedi'ni Siyon Dağı üzerinde yeniden inşa etme idealidir arkadaşlar Siyonizm. Sekizinci soru, köy enstitülerinin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Pardon, teste gitti kafamız. Köy enstitülerinin açılış amacı nedir? Yazınız arkadaşlar. Yazalım. Kısa zamanda öğretmen yetiştirmek ve kırsal kesimde ilk öğretime dair öğretmen sorununu çözmekti köy enstitülerinin amacı arkadaşlar. Biliyorsunuz İsmet İnönü tarafından açılmıştır. Enstitü İnönü. Burayı hatırlayayım diye böyle kodlamıştım ben. Atatürk döneminde değil de İsmet İnönü döneminde açılmış arkadaşlar eğitim kurumudur köy enstitüleri. 9. soru. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de ekonomik alanda yapılan düzenlemeler nelerdir arkadaşlar? Biliyorsunuz savaşa katılmadık ama tedbirlerimizi de aldık arkadaşlar. Yazalım. Milli Korunma Kanunu çıkarıldı. Çiftçi Topraklandırma Kanunu çıkarıldı. Ticaret Ofisi gibi bir kısım teşkilatlar kuruldu arkadaşlar. Bunları yazabiliriz. Varlık Vergisi Kanunu çıkarıldı. Onu da ekleyebiliriz arkadaşlar. Varlık Vergisi Kanunu çıkarıldı. Gelelim son soruya arkadaşlar. 10. soruya. Maginot hattı arkadaşlar nedir? Bakalım neymiş? Fransa'nın Almanlara karşı kendi sınırına kurduğu savunma hattıdır arkadaşlar. Aşılmaz denilen hattı biliyorsunuz arkadaşlar. Adolf Hitler ne yapıyor? Başka bir yoldan ormanları geçerek arkadaşlar panzerleriyle Fransa'yı kısa sürede başkentini düşürüyor arkadaşlar. İşgal ediyor. Maginot hattı bu arkadaşlar. Bakın Maginot yazıyor, bana bu otluk yeri hatırlatıyor. Yani otluk yerde bu hat varmış ama ormanlık yerden arkadaşlar ne yapıyor? Fransa'yı, Paris'i işgal ediyor arkadaşlar Adolf Hitler. Barbarossa Harekatı nedir arkadaşlar? Almanların Balkanlar üzerinde planladığı ancak Rusya üzerine yaptığı harekattır arkadaşlar. Bakın burada da yine bir çağrışım yöntemi kullanıyorum. Barbarossa, Russa. Bakın Almanların Balkanlar üzerine planladığı ancak Rusya üzerine gerçekleştirdiği hareketin adı Barbarossa Harekatı'dır arkadaşlar. Pearl Harbor nedir arkadaşlar? Japonya'nın ABD üslerine saldırdığı olaydır. Bu saldırıdan sonra arkadaşlar ABD Japonya'ya saldırmıştır. Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı'na dahil olmuştur arkadaşlar. Marshall Yardımı ABD'nin komünizm yayılmasını engellemek için Yunanistan ve Türkiye'ye yaptığı yardımdır arkadaşlar. Marshall Yardımı. Truman doktrini var. O doktrin arkadaşlar ekonomik değildir arkadaşlar. O yardım şekli değildir ama Marshall Yardımı paranın Yunanistan ve Türkiye gibi ülkeler arkadaşlar gönderilmesidir.
Kominform arkadaşlar, bakın Kominform size neyi hatırlatsın? Komünizmi hatırlasın. Komünizm. Bakın komünizm arkadaşlar. Komünizmin de öncüsü kim? SSCB arkadaşlar. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. Neymiş o zaman Kominform bakalım. SSCB'nin Marshall yardımına karşılık rejimini yaymak için kurduğu oluşumdur arkadaşlar. Evet. Türkiye komünist olmasın, Yunanistan komünist olmasın, Rusya'nın hegemonyasına girmesin diye, komünizmin hegemonyasına girmesin diye Amerika Marshall yardımı yapıyor. Rusya'da arkadaşlar rejimini yayabileceği ülkelere Kominform aracılığıyla ekonomik yardım yapıyor. Bunları kafamızda eşleştirelim. Arkadaşlar videom umarım sizlere yazılarda faydalı olur. Beğenirseniz, yorum yaparsanız arkadaşlar mutlu oluruz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.